Herkese merhabalar. Ben uzman klinik psikolog Seza Yıldız. Bugün pandemide çocuk olmak konusuna değinmek istiyorum biraz. Pandemi süreci çocuklarımızı psikolojik olarak nasıl etkiledi? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Bütün dünyada yayılmakta olan virüs günlük yaşantımızda çok büyük değişikliklere sebep oldu. Büyük küçük herkes bu değişikliklere adapte olmakta zorluk çekiyor. Sağlığımızı tehdit eden bir virüs olduğu için kaygı seviyemizin de artması çok normal. Çocukların bu durumu anlamlandırmaları ve uyum sağlamaları yetişkinlere nazaran daha zor. Çocukların pandemi süreciyle bütün düzenleri bozuldu. Okulları kapandı, arkadaşlarından uzak kaldılar, sosyal ilişkileri kısıtlandı, hoşuna giden çoğu aktiviteden vazgeçmek zorunda kaldılar. Bu durum çocuklarda kaygı, korku ve öfke gibi olumsuz duygulara sebep olabiliyor. Her yerden virüsle ilgili bilgiler duyup anlamlandıramadığı durumları ise kafalarında soru işareti kalmasına sebep olabiliyor ve böylece dünyanın güvenli bir yer olduğuna olan inançları yıkılabiliyor. Bu noktada yapılacak en önemli şeylerden biri çocuğun kafasındaki soru işaretlerinin giderilmesini sağlamak. Ebeveynler çocukları daha çok etkilenmesin diye genel olarak böyle konuları konuşmaktan kaçınırlar. Çocuklardan gizli tutmaya çalışırlar. Fakat artık internet ve televizyonun bu kadar yaygın kullanılması çocukların mutlaka bir şey duyup öğrenmelerine sebep oluyor. Her duyduğunu ya da her gördüğünü anlamlandıramayan çocuk ailesinden kendisini ikna edecek cevaplar alamadıkça endişelenip kaygı duyabiliyor. Aileler çocuğun yaşına uygun bir şekilde bu virüsün ne olduğunu, nasıl yayıldığını ve korunma yöntemlerini anlatmalıdırlar. Çocuklara anlatırken hikaye ya da resimlerden yardım alabiliriz. Bu durumun tehlikesi anlatılırken korunma yollarının olduğunu bilmesi çocuğa kendini daha güvende hissettirecektir. Bu süreçte derslerin televizyon ya da bilgisayar üzerinden takip edilmesi de çocuklarda ne yazık ki ekran bağımlılığına zemin hazırladı. Okuldayken belli bir otoritenin içerisinde olan çocuk evde bu durumu sürdürmekte ne yazık ki zorluk çekiyor ve öğretmenin görevini üstlenen anne baba derse katılım konusunda çocuğunu uyardıkça aile içinde tartışma ortamı olabiliyor.
Elinin altında bilgisayar, tablet olan çocuk o an ders dinlemek yerine daha keyif alıcı şeyleri tercih edebiliyor. Bu noktada çocuğu ara ara takip edip öğretmenle işbirliği yapmak ve çocuğu bir şeyler öğrenmesi için teşvik etmek önemli. Ekran bağımlılığıyla başa çıkmak için evde ya da dışarıda çocuğa aktivite ortamı yaratmak gerekiyor. Evde ailecek yapılabilecek aktiviteler düzenlenebilir. Örneğin kutu oyunları, kelime oyunları ve bunlar gibi çocuğun yaşına uygun etkinlikler düzenlenebilir. Dışarıda ise açık alanda hem fiziksel efor sarf edeceği hem de eğlenebileceği, top oynamak, doğada yürüyüş yapmak, bisiklet binmek gibi aktivitelere zemin hazırlanabilir. Bu süreçten çocukların psikolojik olarak hasarsız çıkabilmeleri için ailelerin yardımlarına ihtiyaçları vardır. Çocukların gerekli önlemleri almasını sağlamakla birlikte hayatında devam ettiğini onlara göstermemiz adaptasyonları açısından daha iyi olacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.